Aktif internet kullanıcısı Xiao Yi, dev pandaların neslinin tükenmesini nasıl durdurabiliriz? Sichuan Dev Panda Akademisi Müdür Yardımcısı YANG ZHİSONG şu sözleri söyledi. Biyoçeşitlilik açısından herhangi bir türün yok olması kabul edilemez. Biyoçeşitlilik oranı yükseldikçe çevre koşulları da iyileşiyor. Bu sebepten dev pandaların soyunun tükenmesi de kabul edilemez. Biz her zaman için belirli bir türün tüm bir ekosistemi istikrarlı tutmak adına doğal ortamında hayatta kalması gerektiğini düşünüyoruz. Dev pandaları korumak istiyoruz. Yeniden doğaya kazandırma, halihazırda kısıtlı sayıda olan dev panda nüfusunu yok olmaktan kurtarmak için çok önemli bir yol. Sayıları bu şekilde artabilir. Aynı zamanda genetik çeşitlilikleri de artabilir. Türün çeşitliliği arttığında aynı soy içinde gerçekleşen çiftleşmeler azalacaktır ve bu da kalıtsal yeteneklerin gelişmesine sebep olacaktır. Dev pandaların soyunu tükenmekten bu yolla kurtarabiliriz. Biz dev pandaların nüfusunu yaşam alanlarını eski haline getirerek artırıyoruz. Bunun için iki yol var. İlki, bu alanları misal bambu ekerek ya da yaşam alanının doğasını iyileştirerek yaşanabilir hale getirmek. İkinci yolsa izole dev panda grupları arasında iletişimi arttırarak topluluklar içindeki iletişimi canlandırmak. Bir diğer yöntem de yetiştirilen dev pandaları doğaya salmak ve böylece nüfusu etkili bir şekilde artırmak, dedi.